Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Arca Otomotiv Bursa'da Seat Leon e-Hybrid'i kullanacağız. Plug-in hibritli Leon ülkemizde satışa sunulmaya başlandı. Hem sundukları hem fiyatı hem de plug-in hibrit olmasıyla oldukça ilgi çeken bir model oldu. Gelin birlikte aracın detaylarına bakalım, ardından kullanalım. Ama öncesinde videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Çekim imkanı için Arca Otomotiv Bursa'ya teşekkür ediyorum. Hadi gelin şimdi araca geçelim. Evet, Leon e-Hybrid ile birlikteyiz. F R donanım paketli bugün e, plug-in hibrit Leon konuğumuz. Gelin birlikte detaylarına bakalım. Leon e-Hybrid bize neler sunuyormuş. Ardından kamerayı kafamıza bağlayalım ve bir sürüş gerçekleştirelim. Bu araç bir nokta beş litrelik benzinli motora ve e, bir elektrik motoruna sahip. Kombine gücümüz yaklaşık iki yüz dört beygir. yirmi beş nokta sekiz kilowattlık lityum iyon bir bataryamız yer alıyor. Ve bu bataryayla Karma W L T P normlarında bu araba bize Karma'da W L T P normlarına göre yüz otuz bir kilometrelik bir menzil sunuyor. Şehir içinde ise bu menzil yüz yetmiş üçe kadar çıkabiliyor. Tabii ki bu bir katalog verisi. Ee, elektrikli araçlarda olduğu gibi bu araçta da şarj e, durumuna göre şartlar çok değişiyor. Şarj kapasitesi demişken şurada şarj kapağımızı görüyorsunuz. Burada şarj kapağımızı görüyorsunuz. Bu araç on bir kilowatt A C ile iki buçuk saatte sıfırdan yüze şarj olabiliyor. elli kilowatt D C ile ise yirmi altı dakikada ondan seksene şarj olabiliyor. Şarj kapağımız sol ön çamurluğa yerleştirilmiş. Tasarım olarak baktığınızda Leon zaten e, bilinen bir araba. E, dördüncü nesil Leon çok farklı bir araba değil. E, gözümüzün aşina olduğu bir araba. Fiyat olarak da bir milyon dokuz yüz bin lira bantlarında şu an bu araca sahip olabiliyorsunuz. Bu araçta Eco L E D ön farlarımız yer alıyor. Gördüğünüz gibi L E D farlar var. L E D sis farlarımız, ön park sensörlerimiz, arka park sensörlerimiz, şerit takip, çarpışma önleme gibi güvenlik donanımları yer alıyor. Cam tavan opsiyon olarak satın alabiliyorsunuz. Bu araçta var. Tasarımı güzel. Leon hoş bir otomobil. Hani bir de bu Cupra gibi agresif veya sert bir araba değil. Sakin tasarımlı, oturaklı ve ağırbaşlı bir araba. F R pakette on iki nokta dokuz inç multimedya, on yedi inç alüminyum alaşım jantlar, L E D arka stoplar, kablosuz CarPlay geliyor. F R Premium paket alırsanız çok renkli L E D ambiyans aydınlatması, anahtarsız giriş, kablosuz şarj ve açılabilir cam tavan geliyor. Ee, tasarım olarak zaten dediğim gibi Leon alıştığımız bir araba. Arka tasarımı da çok şık. Elle yazılmış bir Leon yazısı var. Tabi bu aracı diğerlerinden ayıran noktası e-hibrit ibaresi ve şöyle altta gördüğünüz bağımsız süspansiyonlarımız. Bagajımızı göstereyim. Bagaj alanı Volkswagen grubundan tanıdığımız bir bagaj alanı. Aslında çok böyle ee, sağda solda girintisi olmayan düz bir bagaj alanı. Yanda bir L E D aydınlatmamız var gördüğünüz gibi. Alt kısımda da kapalı bir alanımız var. Burada herhangi bir stepne vesaire yok. E-hibrit olduğu için piller muhtemelen burada. Sağda solda tutma kollarımız var. Şurayı tutarak bu, burayı da kapatabiliyoruz.
Şöyle ve içeri geçelim, bir de iç mekandaki detaylarına bakalım arabanın birlikte. Bu araç Plus paket olduğu için anahtarsız giriş sistemi de yer alıyor. İçine baktığımızda burada Leon'dan alış, yani Seat grubundan, Cupra'dan vesaire alışa geldiğimiz bir iç mekan var. E, koltuklarımız deri kumaş karışımlı sportif koltuklar. Gerçekten sürüş esnasında güzel sarıyorlar. E, kullanışlı bel desteği var. E, yanal destekleri güzel, baldır destekleri, baldır mesafesi çok güzel. İç mekanın geneli de oldukça sade. Bir de geçelim ekranlara falan bakalım. Burada malzeme kalitesi olarak yumuşak plastikli dokunuşlu malzemeler kullanılmış. Boydan boya ulaşan bir ambiyans aydınlatmamız var. Burada böyle alüminyum görünümlü plastiğimiz. Geniş bir torpido gözümüz. Plus pakette dediğim kablosuz şarj ünitesi, iki tane Type-C, kalp atışı şeklinde yanan bir start stop butonumuz. Burada anahtar için vesaire, telefon için gözlerimiz, vites seçicimiz, park frenimiz, auto hold'umuz yer alıyor. Burada bir bardaklığımız, içinde on iki volt soketi bulunan bir kol dayamamız var. Bu kol dayamada ileri geri ve yükseklik ayarı var. Yukarıda bir sunroofumuz var. Şöyle gördüğünüz gibi perdesi elle açılıp kapanabiliyor. Ee, ve ışıklı makyaj aynalarımız bulunuyor burada. Şöyle ekranlarımızı açtığımız zaman burada büyük bir multimedya ekranı bizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi on iki nokta dokuz inçlik böyle farklı farklı görünümlere erişebildiğimiz bir multimedya var. Tabii ki bu aracın farklı yanı şarj kısmı. Burada geri kazanımı durumunuz, yani rejenerasyonunuzun yüksek ya da düşük, elektrikte mi hibritte mi kullanacağınızı, pil durumunuzu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Pil durumunu buradan görebiliyorsunuz. Şarj durumunuzu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bakın maksimum yüzde seksen diyor. yüzde yetmiş iki şarjda yetmiş bir kilometrelik bir menzil veriyor. Buradan şarj programı, şarj bilgileri, bakın enerji akışı, şarj kullanımınız, şarj ayarlarınızı buradan yapabiliyorsunuz. Bu aracın en büyük farkı bu noktası. Öte yandan e, ekranımızda biraz daha farklı. Aydınlatma kısmından ambiyans aydınlatmanın ayarlarını yapabiliyorsunuz. Araç menüsünde de asistanlar kısmı gördüğünüz gibi park asistanı, geri görüş kamerası ve park asistanı var. Şöyle gördüğünüz gibi gayet net bir geri görüş kameramız da yer alıyor. Bu ekran güzel. Tüketim verileri de şöyle gördüğünüz gibi iki yüz altmış kilometrede bu araba yüz kilometre kullanılmış, on üç nokta sekiz kilowatt elektrik yakmış, dört nokta iki litre ortalama tüketim yapmış, iki saat kırk beş dakika kullanımda. Ee, benim sürüşümde de şöyle bir veri var. Ben daha çok elektrik modunda kullandım. Ara hızlanma vesaire yaptım. Ee, benim sürüşümün de böyle bir, e, verisi var. Buradan pek çok ayarınızı yapabiliyorsunuz. Bu ekran güzel, farklı bir ekran. Burada da bir yol bilgisayarımız var. Gördüğünüz gibi şöyle farklı farklı modlar arasında geçirebiliyorsunuz bu kadranınızı. Şöyle Ayarları var. Şu joystick yardımıyla da e, elektrik tüketiminizi ve yakıt tüketiminizi görebiliyorsunuz. Sağa sola giderek de buraya neleri almak istediğinizi ayarlıyorsunuz. E, güzel bir ekran, e, kullanışlı bir ekran. Direksiyonumuzu da şöyle gördüğünüz gibi üç kollu bir direksiyon. Şimdi arkaya geçelim. Arka yaşam alanına bakalım birlikte. Volkswagen grubunun hatchbacklerinde en sevdiğim şey bu arka yaşam alanları oluyor. Bakın benim boyum bir yetmiş altı ki bu koltuğu ben sürüşte kafama kamerayı takmak için çok geri aldım. Böyle bir bir karışlık diz mesafesi var. Baş olarak baktığımda ise şöyle bir beş parmağım çok rahatlıkla giriyor. Yani bir hatchback otomobilde olmama rağmen burası oldukça ferah. Omuz, omuz çizgisi düz. Şurada biraz yükseliyor. Omuz mesafesi rahat. Ortada bir şaft tüneli var ama çok böyle e, oturulmayacak gibi değil. Ortada bir kol dayaması var. Şöyle içinde iki bardaklı bir bagaja erişim alanı var. Yukarıda dokunmatik ışıklarımız var. Yani bu araç e, genel olarak aile kullanımı için çok güzel bir C, C segmenti seçenek. Bağımsız süspansiyon, iki yüz dört beygir güç, e, plug-in hibrit olması, Volkswagen grubunun bunu yapıp geniş bir servis ağıyla satıcı, e, kullanıcılarına sunması ve yüzde otuz Ö T V'de kalıyor olması çok büyük bir avantaj. Hadi gelin şimdi kamerayı kafama takayım, bir kullanalım. Türkiye'de ilk kullananlardan biri olacağız. E, orada bize araba neler sunacak görelim. Biraz trafikli bir gündeyiz ama e, performansına da bakacağız. Konforundan da konuşacağız. Yol tutuşundan da konuşacağız. Bize neler sunuyor bunlardan da konuşacağız. Hadi gelin direksiyon başına geçelim. Evet, Leon e-Hybrid'in direksiyonu başındayız. Ee, benim de çok merak ettiğim bir arabaydı. Plug-in hibrit Volkswagen grubu araçlar ne zaman gelecek, e, ne fiyatla gelecek ve ne kombinasyonla gelecek diye ilk temsilcilerinden biri Leon oldu. E, kombine gücümüz iki yüz dört beygir. Şu an elektrik modunda olduğum için rejeneratif frenleme de var bu arada. Geri kazanıyoruz enerjiyi. E, kombine gücümüz iki yüz dört beygire tekabül ediyor. Bu arabanın bence en büyük avantajı e, altı ileri ıslak kavrama şanzımanla geliyor olması. Bu da biraz daha kullanıcıların acaba D S G, e, bence yersiz bir soru. Ben D S G kullanıcısı olarak bunu söyleyebilirim. Ama hani kuru kavrama e, D S G ile ilgili şüphelerini ortadan kaldıran bir şey. Bu altı ileri ıslak kavrama ve hani en sağlam D S G gerçekten altı ileri ıslak kavramalar. E, menzil olarak da önce teknikleri söyleyeyim, sonra arabanın hissettirdiklerini anlatacağım. Menzil olarak fabrika verisi olarak yüz otuz kilometre elektrikli sürüş menzili bize sunuyor bu araç. E, tabii ki elektrikli bir araçta şartlar bunu değişken hale getiriyor. E, Leon zaten e, Volkswagen grubunun sportif temsilcisi dediğimiz bir aracı. E, yavaş yavaş hissettirdiklerini söyleyeyim. Bu araçta bağımsız süspansiyonlar var arka tarafta. Ve on yedi inç çapında alüminyum alaşım jantlar var. Bunun etkisiyle konfor gerçekten bu segmentte alabileceğiniz en üst seviyede. Bağımsız süspansiyon, on yedi inç jant gerçekten konfor olarak bu arabanın e, en tatlı kombinasyonu diyebilirim. E, birkaç kasisten, bozukluktan vesaire geçtim. Araba gerçekten konfor olarak torsiyon biliyorsunuz biraz daha şey E, arkadan sekerek geliyor. Bu biraz daha rigid oluyor o konuda. Yol tutuş konusu da şimdi birkaç kelebek dönüyoruz vesaire ama hissettirdiğini söyleyeyim. Bakın şu an frene basmıyorum. Rejenerasyonla yavaşlıyor. Ee, hissettirdiğini söyleyeyim. Zorlamadım arabayı henüz, daha yeni direksiyon başına geçtim ama bağımsız süspansiyonun da etkisiyle o e, gövde salınımı, arabanın kafayı dışarı açma isteği biraz azalmış. Ki şu an konfor modundayız. Sürüş modlarını da seçebiliyoruz. elli ile burası için arabanın kararlılığı güzel. Zaten bu hızla bir kayma vesaire beklemiyoruz ama e, kararlılığı güzel. Şöyle mesela sola doğru çıkmak istediğimde, tabii elektrik modundayız şu an, hibrite de alabiliyoruz ekran üzerinden. Araba kayıpsız şekilde hızlanıyor. Bu araç on üç kilometre kullanılmış ve bir saat kullanılmış. on dört kilometre ortalama hızı var. Trafikli versiyon, yani trafikli bir veri. iki nokta iki litre ortalaması var. Baştan, e, teknik bir detay yine, elektrikli haliyle sadece yüz otuz kilometre hıza kadar kullanabiliyoruz. Sonra benzinli motor hibrit olarak devreye giriyor. Trafik kazası durumları zor. Neyse. Şimdi e, ya elektrikli olduğu için şu an hızlanması tabii ki çok güzel. Yalıtım olarak hissettiğimi söyleyeyim. Hazır en kolay anlatabileceğim noktası yalıtımı. yetmiş ile giderken çok böyle hafiften bir yol sesi, segmentindeki diğer araçlardan da beklediğimiz kadar bir yol sesi var. Tabii motor şu an çalışmadığı için motor sesi duymuyoruz. Ee, rüzgar sesi biraz yüksek hıza çıktığımda daha net anlayacağım. Onu biraz şöyle doksanlara çıkalım. Önceki kasa Leon'da biraz doksanla giderken hafif bir rüzgar sesi geliyordu aynalardan, o aerodinamik tasarımdan dolayı ama bunda o kadar net gelmiyor. O da güzel bir e, geliştirim olmuş Leon açısından. Bu kasa Leon'u da hiç kullanmamıştım. O açıdan da benim için ilk olacak bu. E, bu arada tek pedal kullanıyorum. Gerçekten tam elektrikli bir otomobil gibi elektrik modunda tek pedal kullanabiliyorum. Şuradan bir hibrit modunu alacağım. Buradan istersen batarya seviyesini de koruyabiliyorum ayarladığımız noktada ama şu an arabayı hibrit moduna aldım. E, güç ihtiyacım olduğunda o da buradan bize destek olacak. Bu ekranımız zaten yeni nesil ekran. Şöyle gördüğünüz gibi sürüş profillerimiz burada. Eco, Comfort, Performance ve Individual olarak. Şu an Comfort'da. E, Eco'ya aldığımda biraz daha tabii ekonomik bir hale bürünüyoruz. Şanzımanımız da E'ye geçiyor. Konfor'da biraz daha değişiyor. Performansı aldığımda muhtemelen vitesim de spora geçti. Güç ihtiyacım olduğunda motor da çalışacak. E, individual olarak da kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Volkswagen grubunun bu tarz e, sürüş profilidir, adaptif şasidir e, gibi donanımları güzel çalışır. E, gerçekten etkili de olur. Bu arada opsiyon ama e, bu araçta var. Ambiyans aydınlatmalarımız renkleri değişebilir şekilde alınabiliyor. Onu da söyleyeyim. Az önce alt geçitten geçerken dikkatimi çekti. Bir performans alacağım.
altmış altı kilometreye düşüyor direkt menzilim ama arabanın tabii ki aynı gaz oranında modlar arasında inanılmaz bir e, karakter farkı oluyor. Yine tek pedal. Bu tabii size fren balatası avantajı olarak da dönüyor. Tüketim avantajı olarak da dönüyor. Başlangıçtan itibaren bu arabanın verisi iki litre ama çoğu muhtemelen e, elektrikte kullanılmış. bir dokuza düştü. E, onu dediğim gibi şarj kısmından ayarlayabiliyorsunuz. Batarya seviyesini koru ya da hibrit olarak e, programlayabiliyorsunuz. Bu açıdan da bu kombinasyonlar güzel. Konfor e, dediğim gibi videonun başında söyledim. O yarım kaldı. Bir onu tamamlayayım. Bağımsız süspansiyonun etkisi güzel hissediliyor ama bir C segmenti otomobildeyiz. Bunu farkında olmamız lazım. Kısa düzensizliklerde bir tık e, o sertlik her C segmenti otomobilde olduğu gibi var. Burada tabii bağımsız olduğu için içeride huzursuz etmiyor e, bu sizi. E, tabii ki bağımsız süspansiyonun etkisiyle uzun yaylanmalarda veya e, virajlarda araba huzursuz bir sürüş sergilemiyor. O açıdan güzel. Şimdi şuradan araç menüsünden sürüş modumu performansı alayım. Geri dönerken biraz hafif performans. Ben çok arabaları sıkıştırmıyorum biliyorsunuz. Bir de yeni de bir araba bu. Bakalım e-hibrit motoruyla Leon nasıl bir karakter sergileyecek. Şu an elektrik motoru devrede. Gazladığımda benzinli motorun devreye girişini ben de merak ediyorum. Birlikte bakacağız şimdi ona da. Şöyle bastım. Şu an E S P devrede. Benzinli motor çok tatlı bir şekilde girdi. Ee, böyle çok anlaşılmıyor. Mesela konforu alayım. Şu an benzinli motorum devrede. Sürüş modum hibritte olduğu için mesela elektriği aldım. Motor gitti. Kapandı. Hibriti aldım. Ee, sürüş modumu da spora aldım. Biraz güç ihtiyacım olduğunda motor hemen açılacak muhtemelen. Mesela biraz bastım. Şu an devreye girdi. Çok hafif bir e, ivmelenme hissediyorsunuz. O ara zaten motor devreye girmiş oluyor. E, hibrit ünitenin geçişleri de güzel. Performans olarak şöyle arkayla mesafeyi de koruyarak önüne biraz e, arayı açıp basmak istiyorum. altmıştan dip gaz yaptım. Yani iki yüz beygir gibi gidiyor gerçekten. Hibritlerde genelde şöyle bir şey olur. E, konforu alalım. Hibritlerde genelde fark ettiğim şey şu oluyor. iki yüz beygir vaat ediyorlar ama arabayı sürdüğün zaman araba iki yüz beygir diyor ama kullandığım zaman araba yüz kırk beygir, yüz elli beygir bir beş T S I ile aynı gidiyor. Şimdi bu araba zaten <laughs> bir beş T S I üstüne hibrit olunca gerçekten iki yüz beygir gibi gidiyor. E, tabii pilimiz de dolu, bunun da etkisi var ama e, araba genel olarak performanslı olduğunu hissi hissettiriyor. Tabii bu aşamada arada bir sert bir yerden geçtik fark ettiğiniz üzere.
Torsiyon olsa muhtemelen orada böyle bir kararsızlaşabilirdi ama bağımsızla birlikte arkada çok sapıtmadan geldi peşimizden. Genel anlamda arabayla ilgili tabii yakıt iki litre gözüküyor ama hani bu sizin kullanımınıza göre bu tarz araçların yakıtı çok değişken. Ee, şarj ederseniz, şarj verilerini söyledim zaten size içeride çektiğimde. Şarj ederseniz yakıtınız az olur çünkü elektrikli kullanırsınız. Sen şarj etmezsen, dersen ki motor şarj etsin, o zaman yakıtın artar. bir beş benzinliden çok bir farkın olmaz. O yüzden net bir veri size söyleyemiyorum. Ee, yani genel olarak e, ekonomik bir araba olduğu kesin. E, şu anda da mesela elektriğe geçti. Elektrikte gidiyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan Arca Otomotiv'e çekim imkanı için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.